Bunun ne olduğunu bilen var mı arkadaşlar? Bunun ne olduğunu bilen var mı? Antika dişçi enjektörü. Dişçi enjektörü abi. Kutusunda sıfır, kullanılmamış. Çok eski. 50 yıl, 50 yıl rahat var. Artık soyulmaya başlamış yani kağıdı da. Yani ortalama 50 yıl falan şu an. Yani geldiği yeri biliyorum ben. Ortalama 50 yıllık falan. Dişçi enjektörü. Satılıktır arkadaşlar. Bilginize.